Evet arkadaşlar, ulaşım için tabelamı çektim şimdilik sizin için. Selamünaleyküm. Dükkanımızda bir Megane 2 daha var. Megane 2'de şöyle koltuğu söktük, şoför koltuğunu. Şöyle bakıldığı vakit koltuğun altında ana bir soket var. Sokette şöyle dikkatli bakarsak çürümeler var. Şöyle bakalım, çürümeler var. Acayip şekilde bir çürüme var hem de. Soket çürümüş arkadaşlar. Soketi çıkartacağız. Daha önceden birkaç ek yapılmış buradan şu şekilde. Ama kopmuş yani, bakın kopmuş, çürümüş. Şöyle daha net alabilirsek. Çürümüş. Bunlar da bizim arka camları çalıştırmıyor. Şu camı çalıştırmıyor. O camı çalıştırmıyor. Sapıtıyor. Sağ cama yanlış hareket vermiyor. Bir tek sol camımız çalışıyor. Velhasıl kelam arkadaşlar, koltuğun altındaki ana soket çürür. Bu da bunun arızasının sebebini kısaca şöyle söyleyeceğim. Bakın soketlerde yeşerme var. Kopmuş. Şuna bakın. Aynı şekilde yeşermeler var, bakın kopmuş. Arkadan soket zaten perişan halde. Bunun da sebebi arkadaşlar, bu arabaya şuraya su gelir. Suyun da sebebi şuradan gelir, yukarıdan. O suyu da bu şekilde hallediyoruz arkadaşlar. Biz tabi şurada davlumbaz var. Davlumbazı hemen bakın şöyle bir el yordamıyla çıkartacağım göstermek amacıyla. Hemen el yordamıyla çıkartacağım. Davlumbazı hemen. Çünkü çekime başladım. Alet almadım. Burada klip çıkartma aparatı lazım normal şartlarda. Evet. Biz burayı açtırdık şu anda. Açtırdık. Buradan şöyle açtırdık. Şuradan açtırdık. Burada bir boru var. Bakın. Tam şurada bir boru var. Şu gördüğünüz boru. Bu boruyu tutuyoruz. Şöyle elimizle yakalıyoruz. Bu boruyu yakalıyoruz. Bu boru gider borusu arkadaşlar. Evet, çekim hatalı olabilir birazcık. Şöyle yapacağız. Görebiliyorsunuzdur inşallah. Çıkarttık boruyu oradan alacağız. Evet. Evet. Boruyu çıkardık arkadaşlar. Boru bu. Biz bu boruyu çıkarttık. Bu boru tamamen dolu. Bakın ağzı ne kadar dolu. Bu boru dolduğu için arkadaşlar şu şekilde dolduğu için içinden bunu su gidemiyor. Suyun içi paramparça dolu.
Gördüğünüz gibi bizim ana sıkıntımız zaten şu borunun içinin dolması, tamamen dolması. Şöyle kaputu açalım. Hemen kaputu açalım. Sivas'la hoş geldin. Allah razı olsun. Kaputu hemen açalım abi. Kaput bu arada buradan açılıyor normalde ama biz şöyle bakın. Şurada hemen şöyle bir hareket yapıyoruz. Kaputu açıyoruz. Şimdi o borunun dolduğu zaman şuradaki holluk var. Sileceğin altında, silecek motorun altındaki holluk doluyor. Bol yağmurlarda bu su buradan geliyor, yürüyor buradaki sigorta panosuna. Ve bu araba çalışma problemi de yapıyor. Bundan da şikayet var. Biz burayı da yapacağız. Bunun altında ana sigorta panosu var. Akü sökülüp burasına ulaşılabiliyor. Ana sigorta panosunda çürümeler oluyor ve arabada değişik arızalar oluşuyor. Yani araba bazen çalışmıyor, bazen değişik arızalar veriyor. Velhasıl kelam. Buradaki biz şeyi hallettik. Bu boruyu söküp attığımız zaman olay çözülüyor. Zaten buradan gelen, burada birikmiş olan su zaten çamurluğun arasından süzülüyor, düşüyor. Ha şuraya dökülmüş, şu parmağımı koyduğum yere dökülmüş. Ha oraya dökülmüş. Yani buradan sileceğin altındaki gider tam şurada görebilirsiniz. Şurada bir gider var. Göstermiyor kamera oraya kadar. Biraz derin. Şu ileride. O sileceğin su gideri tıkanıyor. Arkadaşlar tıkandığı zaman burada bol biriken su içeriye taşıyor. Ondan sonra biz bu koltuğu söküyoruz. Buradan gelen su akıyor, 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 geliyor. Tabi Fransız yapmış. Evet yapmış, güzel yapmış ama sünger koymuş. Bakın pası görüyor musunuz? Araba bile çürüyor. Bu bildiğiniz arabayı çürüten bir pas. Bakın araba çürümüş. Araba çürümüş. Bizim soket de çürümüş. Şöyle bakıldığı zaman bakın 3 tane kopuk görebiliyorsunuz. Ama 3 tane değil, daha fazla var. Biraz ırgalarsak tamamı gelecek neredeyse. Yani soket çürümüş tamamen. Arkadaşlar cam problemini bu şekilde hallediyorsunuz. Ama bu sokete kesinlikle elinizi sokup da bakabilirsiniz de. Şu şekilde bakarsınız. Burada koltuk oluyor normalde. Koltuğun altından elinizi sokarsanız burada bir açık var. Şu kadar açık var. Bu açıdan elinizi sokarsanız şuradaki paslanmayı mutlaka hissedersiniz. Şu paslanma varsa kesinlikle burada arkadaşlar şu soket bu haldedir. Paslanma olmayabilir, su olabilir, ıslaklık fark edersiniz. 4 cıvata tutuyor. Yani şu cıvataları sökmesi zor değil. 4 tane cıvata tutuyor. Şöyle 45 tork ya da 50 tork olması lazım.
Velhasıl kelam arkadaşlar, bunu bu şekilde çözdük. Megane 2 üzerine çok çalışma yaptığım için arkadaşlar bu bilgileri paylaşmaya ihtiyaç duyuyorum. Çünkü insanlar çok bedeller ödüyorlar bu yüzden. Mesela şuradaki su birikintisini şu anda ben çözdüm. Kökten çözdüm. Şu çöpe gidiyor. Biz buradaki beyni kurtardık. Megane 2'lerde şurada aynı zamanda ana sigorta panosu vardır altında. Üstünde normal sigorta, ortası da beyindir. Bu beyin aynı zamanda bagajı da açar. İç aksamı da konfor aksamını da yönetir. Arkadaşlar. Yani Megane 2 arabasından ustalarımız korkar. Ama ben çok seviyorum. Yani öyle seviyorum ki bu arabaları. Çok ekmeğini yedim çünkü. Allah'a emanet olun.